Merhaba, bugün 13 Ağustos, ben Faruk Çalışkan. Anadolu Ajansı Podcast'ı dinliyorsunuz. Küresel çatışma ortamı çok keskin ve şiddetli bugünlerde. Yıllardır konuştuğumuz küresel soğuk savaşın tarafları bir süredir büyük sıcak savaşların tarafı bazen eski vekil güçlerle bazen doğrudan cephedeler Türkiye'nin bu denklemdeki yerini konuşacağız bu podcastta. Doçent Doktor Şahin İlhan açık alına katıldığı için teşekkür ediyorum. Önce küresel düzenin geldiği yeri temaşa edelim mi? Pasifik'e kayıyordu cepheleşme ama eski dünya eskisi gibi çatışma ve rekabetin odağına oturdu gene değil mi? Ee, Faruk Bey çok teşekkür ediyorum. Tabii bugünkü uluslararası sistemi tanımlamak çok kolay değil. Ee, bazı anahtar kelimeleri kullanmak ancak mümkün. Bunlardan bir tanesi e, uluslararası sistem tabiri caizse hem bilimsel anlamda hem de günlük kullanım anlamıyla adeta kaotik. Neyi kastediyorum bunda? Siz de başta dile getirdiniz. Uluslararası sistemin içerisinde artık devlet dışı aktörlerin sayısının çok arttığı, vatandaşların, sıradan insanların bile uluslararası ilişkilerin bir parçası haline geldiği Ulus ötesi şirketlerin ve sosyal medya araçlarının bile uluslararası ilişkiler içerisinde yepyeni bir düzenin parçası olduğu dönemden geçiyoruz. Tabii e, tüm bu değişen aktör yapısıyla birlikte uluslararası sistem aynı zamanda çatışmalara çok meyilli. Aynı zamanda uluslararası sistemin yeniden nereye doğru evrileceğinin belli olmadığı gerçekten tarihin zorlu dönemlerinin birisinin içindeyiz. Adını koyalım Pasifik'teki e, soğuk savaş gerginlik tırmanırken. Çin, Rusya bir tarafta, Amerika ve Müttefikleri bir taraftaydı ve Amerika hatta Irak'tan, Afganistan'dan çekildi, Eski Dünya'yı, Orta Doğu'yu terk etti. Peki geldiğimiz noktada Eski Dünya, Orta Doğu tekrar Dünya küresel denkleminin göbeğine yerleşirken, 100 yılı aşkın tarihiyle Türkiye Cumhuriyeti hiç bu kadar odakta ve ...etkili olmamıştı galiba, yanılıyor muyum? Ee, kesinlikle doğru, şunu söylemek lazım. Tabii ki bu değişen ve dönüşen dünyanın içerisinde... ...Türkiye'nin sahip olduğu jeopolitik konum... ...Türkiye'nin sahip olduğu potansiyel... ...ve Türkiye'nin ifade ettiği bir duruş var. Dolayısıyla da Türkiye'nin bu içinden geçtiğimiz... ...zorlu dönemin içerisinde... ...denklemlerin ve dinamiklerin günlük demiyorum bakın... ...saatlik ve anlık değiştiği bir uluslararası sistemin içerisinde hem bir barış adası olarak hem de ortaya koyduğu dış politika vizyonuyla çok farklı, çok etkin ve aynı zamanda da geleceği ve bölgenin kaderini belirleyici bir öncü role sahip olduğunu söylemek mümkün. Rusya-Ukrayna Savaşı kaç yıl oldu? Türkiye çok özgün bir yerde savaşın iki tarafıyla da yakın ilişkisini sürdürmeyi başardı. Bu bıçak sırtında bir dengeyi yürütmek gerektiriyor. Peki e, buradaki rolünün ileride neye dönüşeceğini söyleyebiliriz? Ee, Faruk Bey tabii Türk dış politikasının içerisinde bizim çok sık kullandığımız bir e, akademik kavram var, bir... E, denge politikası dediğimiz Türkiye'nin bu bize e, Osmanlı geçmişimizden miras bir politika anlayışı özellikle Rusya-Ukrayna savaşıyla beraber bunun Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde yeniden ne kadar güçlü ve somut bir şekilde canlandırıldığını gördük. Rusya-Ukrayna savaşı 2022'nin Şubat'ında başladı. Bugün geldiğimiz sürecin içerisinde 3 yıla e, artık yaklaşan bir savaşta Türkiye savaşın başından itibaren ilk ve tek barış görüşmelerine ev sahipliği yapan ülkeydi. Türkiye yine çatışan tarafların Birleşmiş Milletlerle aslında ortaya konulan yine son dönemdeki tarihte gördüğümüz e, tahıl koridoru anlaşmasıyla bunu sağlayan ülkelerden bir tanesiydi. Tabii kavramsallaştırmak gerekirse Türkiye'nin bu bağlamda iki önemli rolü oldu. Bir, çatışmaların çözümünde ara buluculuk rolü üzerine bir perspektif. İkincisi de e, aynı şekilde Türkiye'nin bu çatışmaların çözümü sürecinde e, bizim aslında e, hem buraya ev sahipliği yapması hem de süreci yönetmesi anlamında önemli bir rol düştüğünü de görmek lazım. Türkiye'nin e, savaşın ilk gününden itibaren iki tarafa yaptığı çağrı ve bugün savaş 3. yılına yaklaşırken iki tarafla da tek görüşebilen ülke olması ve lider olması nedeniyle de Sayın Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'nin diğer bölge demiyorum bakın dünya ülkelerinden ayrışan bir farkı var. Türkiye'nin burada yürüttüğü gerçekten bir başka ajandası olmadan barış yaklaşımlı ara buluculuğun ve aynı zamanda tüm ara süreçlerini bir altyapı sağlayıcı özelliğinin de olduğunu dile getirmek gerek. Son olarak esir takasında da gördük küresel soğuk savaşın büyük güçleri iki kamp arasında da aynı Rusya Ukrayna arasında olduğu gibi güvenilir bir ara bulucu haline geldi galiba Türkiye. Hiç şüphesiz Türkiye'nin tabi son 20 yılda özellikle Rusya-Ukrayna savaşı belki en somut ama ara konusunda önemli adımları oldu birçok bölgede. Türkiye'nin bu noktada hem ciddi bir diplomatik know-how'u var. Hem insan kaynağı var hem de son baktığımızda eylemsel boyutta da sahada e, özellikle Milli İstihbarat Teşkilatı'nın merkezde olduğu esir takası son e, yılların içerisinde gördüğümüz iki e, büyük güç arasındaki en büyük esir takası oldu. Türkiye son süreçte ve dış politikanın değişen paradigmasında Milli istihbarat Teşkilatı'nın da çok farklı değişen ve gelişen bir rolü vardı. Türkiye'nin uzun zamandır bu farklı dış politika paradigmasının içerisinde hem mitin kurumsal yapılanması hem de mitin Türk dış politikasındaki bu anlamdaki varlığının da en somut örneklerinden birini oluşturdu. Şunu da söylemek lazım belki bu bağlamda ee, Milli İstihbarat Teşkilatının son 20 yılda değişen yapısı, çehresi ve görev alanındaki bu özellikle de Türkiye'nin ee, dış politikada yumuşak ve sert güç unsurları arasında her ikisini de oynayabilen zaman zaman uygun koşullarda uygun bir platformda kendi varlığını ve gücünü hissettirebilen bir gerçekliği olduğunu da görmek lazım. Dolayısıyla e, Milli İstihbarat Teşkilatı e, son gördüğümüz esir takası ve öncesinde de kamuoyuna yansıyan birçok önemli operasyon içerisindeki varlığıyla Türk dış politikasının yatsınamaz bir güç unsuru. Türkiye'nin kendi meselelerine dönmeden önce e, hepimizin içini acıtan Gazze'den bahsetmek istiyorum. Anladığım kadarıyla bütün bu gerginliğin ve İsrail'in hesap vermeyen tavrına karşı e, ayakta durup bir şeyler söyleyen tek devlet biz kaldık gibi görünüyor. Ee, Faruk Bey çok, e fark ve çok son cümleniz çok acı ama büyük bir gerçeklik. Türkiye gerçekten sadece 7 Ekim olarak okumamak lazım bu meseleyi. Çünkü e, Filistin meselesi çok uzun yıllara dayanan bu noktada Türkiye'nin de çok uzun yıllardır birçok platformda e, Filistin meselesini konuştuğunu ve savunduğunu biliyoruz. Ancak 7 Ekim ve sonrasına baktığımızda ortaya koyduğu yaklaşımla beraber Türkiye e, bir garantörlük teklifi, insani yardım konusundaki yaklaşımı tüm bunlarla beraber aslında bir duruş ortaya koymuş oluyor. Podcast'in başında da dile getirdim. Bugün e, bu kadar kaotik bir dünyada ayakta kalabilmek kolay değil. Bugün bu kadar kaotik bir dünyada ayakta kalırken bir duruş sergilemek, bir prensip ortaya koymak ve insanı merkeze alan ifadeleri kullanmak çok kolay değil. Türkiye bunu yapabilen ...neredeyse tek ülke olduğunu söylemek lazım. Çünkü Türkiye'nin insana bakışı Ukrayna'ya göre, Filistin'e göre değişmiyor. Türkiye, insanı merkeze alan, barışa katkı sunan... ...ve bölgesel sorunların çözümüne katkı sunan büyük bir ülke olma konumunu sürdürüyor. Ve bu kazandığı itibar, öğrendiği ve edindiği tecrübeler... ...daha önce tecrübe etmediğimiz coğrafyalara aşinalık, bütün bunlar aslında kendi dış politika konularımıza da fayda sağlıyor değil mi? Bunların içinde tabii ulusal güvenlik meseleleri de var. Hiç şüphesiz e, elbette ki bu hem sahadaki diplomatik birikim hem de bu süreçlerin içerisinden geçerken Türkiye'nin Sadece Dışişleri Bakanlığı nezdinde değil birçok kurumuyla işin içerisinde bulunması ciddi bir deneyim e, sağlıyor. Bu noktada da hemen şunu çok hızlıca hatırlatmak isterim. E, Türkiye'nin bu noktadaki deneyimlerinden yararlanmak için de Dışişleri Bakanlığı'nın nezdinde birçok ülkenin diplomatı da Türkiye'de farklı eğitim programlarıyla eğitim de alıyor. Dolayısıyla Türkiye... Hiçbir zaman insan kaynağını know-how'unu paylaşmak konusunda çekincesi olmayan bir ülke tabii ki ortaya koyduğu yine insanı merkeze alan dış politikasının bunda büyük bir etkisi var. Sorunları ele alırken ve e, adımlar atarken karşılarında Türkiye olduğunu gördükleri için Türkiye daha rahat hareket etmeye başladı diyebilir miyiz özellikle ulusal güvenlik konularında? Türkiye'nin kırmızı çizgisi olan konular çok belli. Terörle mücadele, ulusal güvenlikle ilgili konular özellikle. Terörle mücadele bunlardan bir tanesi. Türkiye'nin bu noktadaki yaklaşımı sadece kendi sınır güvenliğinden ve sahadaki operasyonlarından ibaret değil. Ulusal, uluslararası tüm platformlarda net bir terörle mücadele duruşu var. İkinci olarak yine ulusal güvenlik meselesinde Türkiye'nin biraz önce konuştuğumuz Milli İstihbarat Teşkilatı'nın e, bu noktadaki varlığı ve gücü tüm dünya tarafından bilinen bir gerçeklik ve tüm bunları bütüncül olarak baktığımızda elbette bunları hem politika geliştirme alanında yani işin argesi dediğimiz alanda hem de aynı zamanda işin sahada uygulayıcısı olarak hem diplomatlar hem ilgili tüm e, devlet görevlileri bağlamında da Türkiye'nin ciddi bir gücü var. Dolayısıyla sizin de söylediğiniz gibi konu ne olursa olsun coğrafya ne olursa olsun. Bana sorarsanız birçok ülke veya uluslararası sistemin içerisindeki birçok aktör şundan emin. Türkiye'nin bu konu için belirli bir duruşu ve belirli bir yaklaşım olacaktır. Ama her şeyin ötesinde bu yaklaşımların üstünde bir bölgede çatışma, bir bölgede insanların canı yanıyorsa o bölgeye barışına katkı sunmak için de her anlamda çaba sarf edecektir. Bu performansın arkasında da bence en büyük aktör insan kaynağı ve ee, uluslararası diplomasiye e, katkıda bulunan e, bu insan kaynağında üniversitelerimizin de rolü var. E, şimdi e, tercih e, dönemindeyiz. E, ne diyeceksiniz bu dal için? Ee, Faruk Bey tabii e, şöyle söyleyeyim. Ben de uluslararası ilişkiler alanının bir hocası olarak bütün e, bu süreçte benimle temasa geçer mi? Bizi burada dinleyecek olan genç arkadaşlara da hep şunu söyledim. Ee, gönüllerinden ne geçiyorsa onu seçsinler. Ama hep şunu unutmamak lazım ve ben bunu çok kıymetli buluyorum. Özellikle uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi alanını seçecek tüm e, arkadaşlar için. Günün sonunda meselelere Ankara merkezli bakabilmek, ülkemizin önceliklerini anlayabilmek ve bir gelecek vizyonu inşa edebilmek için gerçekten bugün içinden geçtiğimiz süreçleri doğru okumak lazım. Öğrencilik hayatımızın en keyifli yılları bu bir gerçeklik. Dolayısıyla kendi sevdikleri alanda Türkiye markasına katkı sunacak, Türkiye'nin başarısını dünyanın her yerine taşıyacak çalışmalarda ve eğitim alanlarında bulunmalarını öneririm doçent doktor Şuay Nilhan Açıkalın'a çok teşekkür ediyorum. Bizi hangi mecrada dinliyorsanız orada abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.